Beyaz perdede de bir tane kemancı var. Reklam, otel reklamı. Kemancı o kadar yakışıklı ki böyle saçlarını savuruyor falan. Yönetmen de hep onu çekmiş reklamda. Ay dedim bu nasıl bir yakışıklılık, ne güzel adam. Ama dedim yani hem bu kadar yakışıklı olup hem de bu kadar iyi keman çalamaz. Kesin bu model dedim, geçtim. Ne yapayım, adamın peşine mi düşeceğim? Ondan sonra bıraktım, unuttum gittim. Bana dediler ki işte bir kemancı var ama işte çok iyi bir kemancıdır ama biraz da ukaladır, biraz da soğuktur. İşte bilmem anlaşır mısınız falan. Ben dedim ay ukala soğuk insan hiç sevmem. Kapıyı açtım var ya böyle. Kala kaldım. Elim ayağım titredi.
Zaten
Utku şöyle bir şey dedi. Ay dedi ben kendimi 15 yaşında gibi hissediyorum dedi. Ben de dedim ki o ne demek anlamadım dedim. Yani ilk görüşte aşık olmuş gibi hissediyorum dedi. Teşekkür ederim dedi. <laughs>
Ben aslında müziği bırakıyordum yani 4. sınıfta. İlk defa hoca şarkı söylememi istedi. Ben de tüm böyle kendime inancımla çıktım. Ve hangi şarkı söylediğimi hatırlamıyorum ama bir yerinde ağzımla aynı işte la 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 gibi bir şey yaptım. Herkes gülmeye başladı yani sınıftaki herkes.
O çok özgüven kırıcıdır.
Ve ben o an böyle nerede yanlış yaptım? Kendi müziğimi yaptım yani çünkü gitarist yoktu hocam falan derken çok utanmıştım. Bir de hani olur ya böyle hoşlanırsın birinden sınıfta hani çocukken bilmiyordur o ama mesela.
Var o benim notlarımda. Bu kadar güzel şarkı söylerken kendini o hoşlandığı çocuğa beğendiremiyor böylelikle.
Çok utandırmıştım.
Ah kıyamam.
Ay.
Karıma soruyorum ne giyeyim? O da al bunları giy diyor.
Ha.
Tamam diyorum. Buraya gelirken de öyle oldu. 3 günlük küçük bir turne var diyorum. 3 konser demek oluyor bu. Tamam diyor. Al bu valizin diyor. Hadi git diyor.
2 yaşındayken duvarın altında kalıp bacağını kırmış.
Evet.
5 yaşındayken burnuna zımba girmiş şimdi.
Evet, bunu şey yaptım. Yani şuradan.
Bunu hayal etme. Buraya mı?
Çık diye böyle şey. Hı hı.
Zımbaladım burayı. Niye?
Asıl benim başka bir bombam var.
Var, daha geliyorum.
Bir gün işte tüp yanıyor bir şey için. Neden olduğunu bilmiyorum ve hediye paketi gibi bir şey var böyle. Gittim onu ateşin üstüne koydum. Birden alev aldı.
Allah Allah.
Ve hiçbir şey yokmuş gibi. Bu arka taraf bir bahçeydi. Oraya gittim, oturdum ve sakince <laughs> bekliyorum.
Fındıkçılık bu.
<laughs> Yıllar boyunca.
Evet. Yani dükkanı yakmaya çalışmış yani. Bunu bir de bu kadar...